Hepinize merhaba arkadaşlar. Kız Başına'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Emir.
Ben Alara.
İlişkilerdeki her şeyden, toksikliklerden, flört şiddetinden konuştuğumuz Ayrıl Kanka'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Biz yine Kült Kavaklıdere'deyiz. Harika bir seyirciyle beraberiz. Siz YouTube başındaki izleyicilerimiz için ne konuşuyoruz bugün?
Eski sevgili konuşuyoruz bugün.
Eski sevgili konuşuyoruz, evet.
Evet.
Güzel bir konu.
Güzel, üzücü bir konu.
Hey, üzücü mü?
Evet. Değil mi?
Kanka geçmiş geçmişte kalmıştır. Üzücü değil artık.
Doğru, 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 doğru.
Evet.
Hakuna Matata diyelim, tamam.
Evet, evet. Şimdi eski sevgili nereden çıktı? Her bölüm anlatıyoruz. Çıkma teklifi nereden çıkmış, şu nereden çıkmış, bu nereden çıkmış. Eski sevgilinin çıktığı bir yer yok tabii.
Yok. Evet.
Ama şeye baktık. Ex deriz ya biz. Ex manita, ex bir şey.
Evet.
Ona baktım ex nereden geliyormuş diye. Latince kökenli bir sözcük. Eski demek tabii ki.
Hı hı.
Ama bir diğer anlamı da dışarı ve yok. Hani var olmayan.
Hmm. Yok. Yani hasta eksi oldu da derler mesela.
Aynen.
Onun ex oldu derler.
Hasta ne oldu derler?
Ölen hasta mesela.
Ö- ölen için mi?
Aynen. Onun alakası var mıdır?
Güzel, evet. Ben bilemiyorum, belki de vardır.
E, Exit'le bir alakası olabilir mi? Exit.
Exit'le bir alakası olabilir.
Ha şey mi böyle hani it oğlu it bir eski sevgilim varsa hani exit gibi artık olmayan.
Artık olmayan toksik eski sevgiliye exit diyebiliriz.
Evet. Exit diyebiliriz.
Bence de diyebiliriz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Evet. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. <laughs>
Evet. Evet Alara, şimdi eski sevginin derecelerinden bahsedelim biraz.
Derecelerinden.
Evet, katmanlardan bahsedelim.
Bahset bakalım.
Şimdi senin en eski sevgilin var mı?
Var.
Birden fazla eski sevgili olması gerekiyor bunun için. Tamam.
Evet, var.
Çok eski sevgilin var mı?
Var.
Onun için artık üç oldu. Bir de eski sevgilin olacak.
Evet. Bir de eski sevgilim var.
Ha.
O hani
Şey mi bu yani bir
tondan sen al artık. <laughs> Bir de eski sevgilim olamayanlar var.
eski sevgili olamayanlar var.
Daha da kötüsü.
Olamayanlar var.
Ama onlar bugün burada konuşulmayı hak etmiyorlar. Önce gelsin eski sevgilim olmaya yaraşsın.
Evet, çok doğru, çok doğru.
Ondan sonra konuşurum belki bir programda.
Şu şekil kendinizi değerli göreceksiniz arkadaşlar yani.
Aynen öyle. Önce konuşulmayı hak edecek.
Evet, evet.
Bir de eski sevgilinin tipleri var. Bence hepiniz aşinasınızdır aşağı yukarı. Bir numaralı favorilerimden birisi. Seni rüyamda gördüm diye arayan veya yazan eski sevgili.
Sen hiç bir eski sevgilini rüyanda gördün mü?
Tabii gördüm.
Yazdın mı seni Ha.
Yazmadım. Zaten ben ona hiç inanmıyorum seni rüyamda gördüm mesajına. Hani bence tırıvırı
Kanka yani görmüş olabilir ama şimdi yani.
görmüş olabilir. Bir canı çekmiştir, bir şey olmuştur.
Da ha.
Ama
Yani nasıl gördüğüne bağlı olarak.
nasıl gördüğüne bağlı olarak görmüştür tabii ki.
Anladım, anladım.
Ama hani hiç mesela yazdın mı sen birine seni rüyamda gördüm diye?
Yazmadım.
Bence var mı mesela yazan ben seni rüyamda gördüm? Var galiba.
Gerçekten görmüş müydünüz? Allah Allah. Ben hiç inanmıyorum.
Görmemiş miydin yani? Tamam. Gören oluyormuş demek ki.
Gören oluyor demek ki ama ben o...
Gör, yani görüp yazan oluyormuş.
Hmm.
Görüp yazan oluyormuş.
Bu arada eski sevgili rüyada görmek ne anlama geliyormuş biliyor musun?
Neymiş abi?
Eski sevgili rüyada karşılaşmak, rüyayı gören kişinin hayatında yanlış kararlar alacağı ve bu nedenle kötü günler geçireceği anlamına geliyor.
Eyvahlar olsun.
Haberiniz olsun.
Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun.
Yani tavsiyem şudur ki eski sevgiliyi düşünüp uyumayın. Maazallah görürsünüz falan. Başınıza kötü şeyler gelir ondan sonra.
Evet, evet.
Rüyamda da benden uzak dursun diyerekten ikinci ikiye geçiyoruz.
İkiye geçiyoruz. Sarhoş olup yoklayan.
Sarhoş. <laughs> Şu şekil arıyorlar işte.
Ben sana...
Sarhoş. <laughs>
<laughs> Sarhoş olup arayan eski sevgili.
Heh, sarhoş olup arayan eski sevgili.
Evet, evet.
Bunu yine bir nebze anlayabilirim. Çünkü yani sarhoş oluyorsun, böyle bir aklın kayıyor falan.
Değil mi? Böyle bir zihin bağları gevşer.
Heh, bir böyle bir aklına düşer, bir özgüven gelir.
Böyle bir arayasın gelir, sesini duyasın gelir, bir özgüven gelir, evet.
Belki özlersin.
Evet, her şeyin iyi olacağına inanırsın falan, böyle kaldırır ararsın.
Aynen. Ben mesela sarhoş olup arayan eski sevgiliye kızmam ama onun arkadaşlarına kızarım. Çünkü şimdi ben sarhoş olsam ben de eski sevgilimi aramak isteyebilirim. O, olabilir, hayır. Genel olarak olabilir. Sen beni tutarsın.
Tut, öyle bir tutarım ki.
Heh işte. Onun da arkadaşları onu tutsun, anladın mı?
Evet.
Herkes kendi arkadaşını tutarsa biz böyle problem hiç yaşamayız diye düşünüyorum.
Evet, herkes arkadaşına sahip çıksın.
Ha, herkes arkadaşına sahip çıksın.
Evet, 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 doğru, doğru.
Evet. Üçüncü bir türümüz, bu en kötülerinden biri. Sana nispet yapmaya çalışan eski sevgili. Of, gerçekten of.
Tatsız, tatsız. Ağızda böyle bir kekremsi bir tat bırakır.
Evet evet, böyle bir yerde karşılaşırsın, saçma salak hareketler yapar. Instagram'dan göndermeli storyler, bir şeyler atar falan. Aslında iyidir, soğutur. Direkt soğutur.
Soğutur, doğru, doğru.
Yani ama işte yani böyle bir cringe'lik noktası.
Doğru. Biz, evet, bir cringe'lik var. Biz yapmıyoruz. Biz zavallı değiliz bence.
Yok yok değiliz, değiliz.
Biz zavallı değiliz.
Hiç değiliz, değiliz.
Biz yapmıyoruz. Evet.
Ama mesela bunun kaliteli yapılanları da var.
Mesela kalitesiz nedir? Kalitelisi nedir bunun?
Kalitesiz işte bu bahsettiklerimiz. Bir yerde görür seni, karşılaşır, nispet yapmaya çalışır başkasıyla falan. Bunlar kalite.
Story atar.
Ha, onlar.
Göndermeli şarkı.
Evet.
Şarkı sözü. Allah belanı versin İsmail Y K gibi mi?
Evet evet, mesela bu kalitesizdir.
Evet.
Kalitelisi mesela Hadise. Gitti, Sinan Akçıl'dan ayrıldılar. Gitti adamın evinin karşısına billboardunu astırdı. Bak, daha kraliçe bir hareket gördün mü?
Yani çok da kraliçe demezdim ben buna.
Niye?
Ya ne bileyim, gerek var mı yani o hareketi yapmaya orada yani?
Hayır, şimdi sen dünyaca ünlü bir şarkıcısın, sanatçısın. Zaten billboardların çıkıyor her yerde.
Evet.
Bu arada ufak bir reklam arası, Beşiktaş'ta olanlarınız varsa gidip bizim de billboardlarımızı görebilir diyerekten.
Beşiktaş Belediyesi'nde evet.
Beşiktaş Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz <laughs> diyerekten.
Gitmiş her yere billboard'a asılacak zaten. Bir tane de eski sevgilisinin oraya asıvermiş. Adam düşünsene sabah uyanıyor, şöyle pencereyi açıyor. Aa, hadise.
Ama işte yani bir pencereyi kapatmaya bakar yani, anladın mı? Orada
Kanka kapatırsın pencereyi ama onun orada olduğunu biliyorsun. Perdeni açsan eski sevgilini göreceksin.
bilemiyorum. Beyhude bir çaba geldi bana Hadise'ninki.
Ben kaliteli buldum.
Bilemiyorum.
Ben kaliteli buldum.
Başka örneği var mı peki böyle?
Başka mesela Shakira'nın şarkısı vardı bir tane. En son böyle aklım.
Shakira.
Shakira şarkıcı.
Evet biliyorum. Ha, Pique.
Ha, Pique'ye.
Pique, Pique.
Pique bunu aldattı diye biliyorum. Sonra boşandılar. Sonra Pique o aldattığı kadınla sevgili oldu.
Tamam.
Shakira da hemen şarkı yaptı. Dedi ki sen Rolex'i Casio'yla değiştirdin dedi. Casio mu?
Sana demiyor. Sana demiyor.
Gerçekten mi? Ama senin hiç Rolex'in olmadı ki, öyle düşün. <laughs> Hani Rolex'in olup ondan vazgeçip bunu tercih etmedin. O buydu yani maksimumu zaten. Elinde var olanla mutlu olmayı becerdin.
Çok tadım. Ara mı versek?
<laughs> Bir sonraki eski sevgili tipine geçelim istersen.
Hadi geçelim.
Neymiş? Ha, arkandan seni kötüleyen.
Arkandan seni kötüleyen.
Bu da kötü. Bu bence bu arada bayağı red flag.
Bu da kötü. Bu. Evet.
Hani beni kötülesin, ben zaten o saatten sonra benim çok umurumda olmaz diyebilirsin. Ama mesela yeni tanıştığı insan olduğunu düşün. Sürekli eski sevgilisini kötülüyor. Bence bayağı red flag.
Bence de cringe de yani.
Cringe gerçekten.
Bir atlat be kardeşim. Bir geç be.
Hah, geç be.
Geç be.
Diyerekten.
Evet var.
Evet.
Öyle tipleri var. Evet.
Evet. Peki şimdi eski sevgili bu konuyu bence seçerken belki şuradan da hani bilinçaltımıza şuradan aklımıza gelmiş olabilir. Ben bu haberi çok beğenmiştim. Nişantaşı'nda eski sevgili pazarı kuruldu. on dört Şubat'tan biraz önce. Duydunuz mu bilmiyorum. Bayağı başarılıydı. İnsanlar geldiler, eski sevgililerinden kalan eşyalarını sattılar. Ve böyle çok tatlı tatlı notlar, tatlı değil de komik notlar <laughs> vardı üzerinde. Mesela biri böyle eski sevgilisinin saatini satıyor. Kazıyordur belki, bilemem. Üstünde de şey yazmış. Zamansız gitti, pilimiz bitti. Bir tane böyle işte yırtık pantolon vardı. Hafif yırtıklar var üstünde.
Ona geleceğiz kanka. O yırtık pantolona geleceğiz.
<laughs> O da diyor ki derdinden kederinden yırttığım pantolon gibi gibi böyle böyle eski sevgililerin eşyalarını satıyordu insanlar.
Ah ah. Güzel bir arz. Bunun yani haberim olsaydı ben de piyasaya dönüştürürdüm yani <laughs> bunu yani.
Gider miydin?
Ben bilmiyordum satılacak bir şey olduğunu onların.
Evet evet.
Atılacak bir şeyler sanıyordum onları yani daha çok.
Atıyor musun? Ha Hayvan diyecektim.
Kanka yani ne yapayım, sak çizime mi koyayım ha?
Ha geri ver.
Yok ya yok.
Geri.
Vermem ya, atarım direkt yani.
Allah Allah.
Vermek için de muhatap olmam ben bir noktadan sonra yani.
Ha, o şekilde diyorsun, anladım.
Aynen aynen.
Ama mesela ben bu pazardan eşya almayabilirdim şu sebepten ötürü. Bir uğursuzluk, böyle bir...
Bir kekremsi bir tat değil mi?
Heh. Çünkü birinin ayrılık üzerine sattığı bir eşya.
Doğru doğru.
Ne bileyim ben şey düşündüm. Vardır ya böyle mesela işte sevgilinize atkı örmeyin ayrılık getirir. Bilmez misin bunu? Çok saçma.
Ör, sakın atkı örmeyin. Direkt ayrılık getirir.
Ören varsa yarıda bıraksın.
Ören varsa hemen bıraksın.
Evet.
Böyle biz çok saçma, hiçbir mantığı yok ama ya ayrılıverirsen dersin ki lan o atkıyı da örmeseydim dememek için.
Deme, vaktine yazık oldu.
Lan o işte eski sevgili pazarından da almasaydım falan gibi.
Almasaydım. Evet doğru.
Hele bir tane çift varmış bu pazarda. Sevgililer yani iki kişi. İkisi de eski sevgililerin eşyalarını getirmişler, beraber satıyorlardı. Birbirlerine verselermiş onun yerine.
Abi iki Wall Street kurdu bir araya gelince böyle oluyor işte yani.
Evet, evet, evet.
Ya her şeyi de paraya dönüştürmeye gerek yok. Bazı şeyler yatırım değil, atırımdır bence yani.
Atırım.
Evet.
<laughs> Peki o zaman soruyorum. Önce seyirciye sorayım bunu. Eski sevgiliyle arkadaş kalınır mı? Hayır. Ne? Ben kalınır mı dedim?
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Kalınmaz diyenler bir alkışlayabilir mi? Ben alkış.
Yani. Şartlara göre kalınabilir diyenler bir alkışlayabilir mi? Her es-
Bu çok gri bir söylem.
<laughs>
<laughs> Mesela.
Hayır, her eski sevgiliyle kalınmaz. Ama böyle bir hani
Şey mi? Eski sevgiliyle kalınır mı?
onunla kalınmaz.
Ha.
Hayır. Ama çok eski sevgiliyle kalınabilir mesela.
Çok eski. Ne kadar eski yani?
Mesela ilkokuldaki sevgilimi görsem arkadaş olurum şu an.
Hayır, o çünkü sevgili olmadığı için olabilir mi?
Ay niye öyle? Aa!
Yani ne kadar sevmiş olabilirsin ilkokul aşkını?
Niye? Ben bayağı sevdim abi. Ha, beraber <laughs> çöpe gidip beraber kalem tıraş açıyorduk. Yani.
Anladım. Güzel böyle.
Hayır bence şöyle ya, o arkadaşlığın samimiyetinin seviyesi önemli. Tabii ki çok can ciğer arkadaş olamazsın ama böyle bir hani gördüğünde selamlaşıp aa ne haber nasıl gidiyor vesaire bir ufak sohbet edebilecek kadar arkadaş kalınabilir bence.
Yani tanıdık kalabilir arkadaştan ziyade bence.
Yani uzak arkadaş.
Uza- tanıdık.
Tam tam tanıdık olsun ya.
<laughs> Tanıdık tanıdık kalsınlar ya.
Tamam tanıdık olsun.
Evet, evet.
Peki ama mesela şey bence çok kötü. Diyelim ki sevgilinle aynı arkadaş grubundasın.
Hı hı.
Sonra ayrıldın. Ne yapacaksın?
Hiç böyle bir şey yaşamadım açıkçası.
Tamam, hipotetik bir soru olarak da.
Hypothetically düşündüğümde yani e, grubu paylaşırım ben herhalde.
Nasıl yani?
Yani bir kere zaten grup sürekli tam kadro toplanmaz.
Tamam evet.
E, gelmediklerine gitmeye çalışırım. Eski manitanın gelmediğine gitmeye çalışırım. E, geldiğinde de gitmemeyi tercih ederim yani.
Hı. Ama mesela doğum günü birinin. Ne yapacaksın?
Ya o zaman mecbur giderim yani böyle böyle ağızda bir kekremsi bir tat bırakır o pasta.
Gideceksin.
O zaman mecbur pastasını üflesin, yiyelim dağılalım.
Anladım. Ya bence bunun sıkıntılı noktası şu. Medeni insanlar gibi aynı arkadaş ortamında bulunmaya devam edebilirsin belki. Ama yeni sevgili yaptın. Ne yapacağım? <laughs> Tutamadım ya. Pardon.
Yeni sevgili yaptın yani bilmiyorum ya.
Nasıl açıklayacaksın?
O zaman o kadar arkadaş kalmayacaksın işte yani.
Hayır ama mesela dedi ki ben rahatsız oluyorum sizin aynı birinin doğum gününde beraber bulunmanızdan gibi gibi.
Ben gitmem.
Doğum gününe mi gitmez?
Gitmem. Küserim arkadaş grubuna.
Abi. Abart.
Manita küs desin küserim vallahi.
Ya saçmalama.
Hiç sağlıklı değil. Hiç sağlıklı bulmadım.
Yani bilemiyorum, bilemiyorum. Manita sporluyum biliyorsun. O yüzden yani.
Farkındayım.
Ya şaka bir yana tabii ki medeni e, iletişim kuralları çerçevesinde bu konuşulur abi.
Hı.
Yani sen söylersin, dersin ki yani ben mesela aşkım ama işte ne yapayım? Aynı gruptayız yani. Ondan sonra onun da anlayış göstereceğini düşünüyorum.
Evet.
Göstermiyorsa orada bir zaten bir özgürlük kısıtlaması bir şey girer onun içine.
Tabii doğru, evet. Ama ben mesela manitam da eski sevgilisiyle aynı arkadaş grubunda olsa rahatsız olurum mesela.
Sen çünkü... Ha. Peki ne dersin ona?
Nasıl yani? Neye ne derim?
Ne rahatsız oldun diyelim, bundan haberim var. Ne dersin sevgiline?
Bu nasıl bir gevşeklik derim.
Alkışı topladım. Alkışı topladım.
Rahatsız olurum yani o kadar.
Evet.
Çok kırk yılda bir tabii birinin düğünü olur. Denk gelirsin. Okey artık. Ama hani öyle kahve içmeye de çıkmazsın bence.
Onların düğünü olsa.
Iı.
Evet evet sana katılıyorum. Yani işte tanıdıklıktan ileriye gitmediği sürece okey bence yani.
Tamam, evet evet bence de bence de.
Evet.
Peki bir diğer soruma geçiyorum.
Ben sorayım bu sefer.
Hadi sen sor bakalım.
Ben sorayım. Ex'ten next olur mu?
Olur mu? Aa!
Oo.
<laughs>
Bir mikrofon mu versek acaba?
Tabii buyurun, buyurun.
Hemen mikrofonu verelim.
Yani bizde oldu. Yaza düğün var.
Oo!
Oo.
Yani ben öyle düşünüyorum. Bence o da öyle düşünüyor.
Manifest.
<laughs> Yani kimle sevgili olduğunuza da bağlı. Yani mesela birbirinizin suratına tükürüyorsanız büyük ihtimalle olmaz ama hani böyle daha sağlıklı, işte şartlar el vermez falan.
Kesinlikle. Olmaz. Doğru.
Mesela bizde uzak mesafe vardı. O böyle
Hmm, bir kekremsi, evet.
Bir kekremsi bir tat bırakır.
Evet.
şey oldu. Ha, hala uzak mesafe.
Nahoş böyle bir.
<laughs> Ama gelecek öyle diyor.
Ha, tamam.
Tabii tabii.
<laughs> Siz uzak mesafeyi yenmişsiniz diyelim.
Evet, yendik.
Evet. <laughs>
<laughs>
Bravo, bravo, bravo.
Güzel. Evet, bence neden ayrıldığına, nasıl ayrıldığına bağlı, şartlara bağlı. Olabilir.
Ola, evet yani hiçbir şey imkansız değil.
Evet.
Şimdi çok da beylik laflar etmeyeyim. Yani e, ama tabii ki ben tercih etmem yani. Bir kere bittiyse bitmiştir benim için artık o saatten sonra.
Ama bunun çok güzel örnekleri de var mesela. Jennifer Lopez. yirmi sene önce nişan attığı adamla gitti iki sene önce barıştı ve çok mutlu.
Alara'cığım, Jennifer Lopez senle aynı standartlara sahip değil, tamam mı?
Benim neyim eksik? Benim neyim eksik?
Eksik değil, senin fazlan var ondan.
Ha.
Yani onlar bizden daha alt insanlar. Ben Affleck mi, ben mi mesela, anladın mı?
Ha. Ha.
Şimdi yani onları kendi standartlarımızda değerlendiremeyiz. Onlar olur, avam takımı.
Aynen.
Onlar yirmi sene sonra barışabilirler. Sıkıntı yok. Ben barışmam.
Tamam. <laughs> Anladım.
Ama yani bilemiyorum. Jennifer Lopez'i de yirmi sene sonra görsem herhalde barışabilirim <laughs> ya sanki. Bilemedim, bilemedim.
Mesela ayrıldın, barıştın diyelim. Diyelim ki ex'ten next oldu.
Jennifer Lopez'le mi?
Hayır. Her eski sevgili.
Hypothetical bir.
Hypothetical eski sevgilinle.
<laughs> Tamam, tamam.
O aradaki mesela geçiş ayrı dönemi anlatır, anlatacak mısın birbirine? O da bir sıkıntı.
Yani hmm, bilmiyorum, çok da anlatmam herhalde.
Ama merak etmez misin karşı tarafınkini?
Sormasın. Yani Alara, cevabından korktuğum soruları sormam ben. Anladın mı?
Ben sorarım.
Sen sorar mısın?
Sorarım.
Ne yaparsın cevap?
Etrafa da sorarım.
Yani bilmek ne işine yarayacak?
Merak. Merak ederim. Siz merak etmez misiniz ya?
Kızım
Ben ederim.
merak ediyor öldürür ama.
E, yapacak bir şey yok.
Eyvallah.
Vallahi sorarım. Çünkü.
Peki Alara, bir soru daha sormak istiyorum sana.
Sor.
Bir aloya döneceğin bir eski sevgilin var mı hayatında?
Alo'dan sonra ne diyor?
Kanka buongiorno Alara diyor.
<laughs>
İtalyan diyelim. Zayıf noktandan vurayım seni abi. Buongiorno Alara dedi.
Buongiorno Alara'ya ti amo diyerek ben de geri dön... Yok yok hayır hayır şaka şaka. Hayır, Alo'dan sonra ne dediği önemli. Yani şimdi alo de tam açtık telefonu okey. Ama hani ne diyor orada bana? Geri barışmak için mi bir şey diyor?
Yani soru öyleyse belli ki...
Seni çok özledimse mesela geri dönmem. Ama mesela atıyorum bir şeyler ikna edilme bir şey hani biraz ona bağlı.
Ha. Anladım.
Dönebilirim, dönmeyebilirim diye yuvarlak bir cevap.
Var yani öyle bir hayatında. Var öyle bir hayatında yani.
Zorlama artık.
Var öyle bir hayatında yani.
<laughs> Ya var, var. Hadi tamam, var.
Tamam, tamam. Güzel, güzel.
Aldım mı cevabını? Rahat ettin mi?
Yattım.
Peki ben sana bir soru sorayım. Soruyu çok beğendim.
Hadi bakalım.
Dışarıdan geldim. Eski sevgilinle ilk defa baştan tanışacak olmayı mı tercih ederdin? Yoksa hiç hayatına girmemiş olmasını mı tercih ederdin?
Yani o süreç hiç yaşanmayacak ve burada mı olacağım? Yoksa dönüp tekrar mı yaş... Anlamadım soruyu.
Soruyu nasıl anlamadın ya? Bak şimdi. Eski sevgilinle, şimdi bir şeyler yaşandı bitti ya. En baştan bir daha tanışma şansın var. Hani bir şeyleri farklı yapabilirsin.
Tamam.
Bunu mu tercih edersin? Yoksa hiç hayatına girmemiş olsun, öyle biri var olmamış olsun mu tercih edersin?
İkisini de tercih etmeyebiliyor muyuz?
Hayır. Sorun bu çünkü.
Ya ben ikisini de tercih etmiyorum.
Ha.
Benim de cevabım bu yani.
Halinden memnunsun.
Evet, halinden çok memnunum.
Halin neyinden memnunsun tam olarak? Birini seçeceksin. Zor zorundasın.
Hayır, seçmiyorum. Ben ikisini de seçmiyorum.
Tamam seçme, geçiyorum.
Sen, sen hadi bakalım. Soruyu soranın cevabı hazırdır.
Hayır öyle bir şey yok, sen cevap vermedin.
Sen... Tamam hadi.
<laughs>
Tamam. Şimdi soru geliyor, hazır mısın?
Hı. Hazırım.
Eski sevgilim bir kitap olsaydı hangi kitap olurdu?
Eski sevgilim.
Sayıyorum. Yabancı, Albert Camus. Sefiller, Victor Hugo. Aylak Adam, Yusuf Atılgan. Yüzüklerin Efendisi, Aşk, Ayşe Kulin ve Hayvan Çiftliği, George Orwell.
Şöyle, benle beraberken aylak adamdı, sonra sefiller oldu diyebiliriz.
Oo, çok iddialı, çok iddialı.
Çok iddialı, evet. Sen hangisini tercih ederdin?
Ben herhalde hayvan çiftliği derdim.
Hayvan.
Benle beraberken ha çiftlik, <laughs> benden sonra hayvan ne ol, hayvan çiftliği gibi.
Hayvan. Anladım. Olur, o da olur. Tamam, hayvan deme sen yine de tabii.
Evet. Ne?
Hayvan deme yine de.
Demeyeyim mi?
Deme deme, boş ver.
Tamam. Tamam demeyeyim.
YouTube'daki izleyicilerimiz için bir beş saniye abone olma molası veriyoruz. Ve abone olmaları için bizi bekliyoruz. Evet, şimdi Ayrıl Evlen segmentimize geçiyoruz ve seyircilerden gelen durumlar üzerine tartışıyoruz.
Stalklamaların sonucu sevgilinin birkaç eski sevgilisinin Instagram profiline ulaşıyorsun. Fark ediyorsun ki hepsi sana ve doğal olarak birbirine benziyor. Saç, göz rengi, giyim tarzınız, hatta yaptığınız spor bile. Bu sana garip geliyor ve sevgilini konuyu açıyorsun. O da sana insanların belli bir tipi olabileceğini üzerine bir açıklama yapıyor.
Bakma, kopya çekme.
Çok arada kaldım. Şimdi şöyle bir uzaktan bakınca ne istediğini bilen kız gibi geliyor kulağa.
Aa!
Niye ayrıl kanka? Hadi bakalım.
Şimdi şu sebepten ötürü hemen söylüyorum. Tabii ki insanın bir tipi olabilir. Okeyim buna. Ama şu ihtimal beni mahveder. Şimdi eski sev- bir önceki sevgilisi de bana benziyor ya. Ya ondan ayrıldığı ve onu tam daha atlatamadığı dönemde benimle tanışmış ve ona benziyorum diye benden etkilenmişse sorusu beni mahveder ve ben ayrılırım.
Hmm. Hmm.
<laughs> İkna oldun mu?
İkna oldum, ikna oldum.
Yok.
Ben genel evlenirdim diye evliliği <laughs> kaldırdım yani. Hani arada kaldığım sorularda sevgilimle evlenmeyi tercih ediyorum. <laughs>
Çok salaksın.
Evet, sıradaki soruyu alabiliriz.
Ee, sorunsuz ilerleyen mutlu bir ilişkidesin. Sevgilinin sık sık beraber vakit geçirdiğiniz karşı cinsten yakın bir arkadaşı var. Hatta bu kişiye o kadar ısındın ki sevgilin olmadan da baş başa buluşuyorsun. O da sana kendi ilişki hayatını anlatıyor. Bir süre sonra öğreniyorsun ki bu arkadaşla sevgilin zamanında iki sene sevgililermiş. <laughs>
Oha! <laughs> Pardon. <laughs> Ya bir açıdan şu iyi.
Ne iyi?
<laughs> Yani hani ben o ana kadar anlamamışım ya. Demek ki aralarında harbiden hiçbir çekim, hiçbir şey kalmamış. İşte çaktırmamışlar eski sevgili olduklarını.
Ya da sen salak mısın kanka?
<laughs> Ama yok yok tabii. Burada eski sevgilisiyle arkadaş olmasına değil, bana yalan söylemesine sinirlenirim.
Kesinlikle yani ben bayağı şey gibisin.
Bu nasıl bir gevşeklik?
Hani bu, bu durum şeyden mi geldi?
<laughs>
Ezel'in senaristinden falan mı geldi yani böyle? Hiç hoş değil. Hiç hoş değil.
Yok yok, ayrıldık. Buna evlenecek olan, buna, mesela ayrılmayacak olan var mı? Aa.
Hemen mikrofon verebilir miyiz?
Böyle bir...
Bence genel olarak e, sevgilimle o an aram iyiyse, ilişkim mutluysa sevgilimin yani iki senelik eski sevgilisi değil eski eşi bile hani bizi ayırmaya yetmemeli diye düşünüyorum ben.
Oo.
Mutlu ve huzurlu bir ilişkidesin. Her eski ilişkiler konusu açıldığında sevgilin eski sevgilisinin ne kadar toksik olduğunu anlatıyor. Daha sonra bu toks- toksik eski sevgili bir ortamda tanışıp zaman geçiriyorsun. Sana karşı son derece kibar ve arkadaşça davranıyor. Hatta güzel vakit geçiriyorsunuz. Bunu sevgiline anlattığında çok bozuluyor ve bir daha onunla konuşmamanı rica ediyor. Bu kişiden negatif enerji almadığın için günün sonunda sevgilinin yalan söylüyor olabileceği ihtimali kafanı kurcalıyor.
Yani ben böyle bir durumda kalmam öncelikle, onu söyleyeyim yani.
Ben eski sev- sevgilimle eski sevgilisi zaten güzel vakit geçirmem.
Evet. Evet.
O yüzden bir de ben sevgilime inanırım ya.
İyi tamam hadi ya. Tamam ya of.
Şey bir tek rahatsız etti bu hikayede beni. Sürekli eski sevgilisinin ne kadar toksik olduğundan bahsetmesinden.
Değil mi? Evet. Bir aşamamışlık mı acaba?
Evet, o bir sık, o bir bunu kaldırasım geldi.
Bu evet, evet, evet.
Ama benim sevgilim, bak şuradan hemen örnek aldım. Benim sevgilimin aramı iyiyse iyi anlaşırız. <laughs> Eski sevgilisi aramızı bozamaz diyorum.
Tamam. Biraz sesli okursanız çok güzel olur arkaya da gitmesi açısından.
Sevgilin eski sevgilisinden kalan hırka, tişört gibi eşyaları ve zamanında o kişiden gelen hediyeleri hala sık sık kullanan birisi. Bu konuyu da senden saklamıyor çünkü bu eşyalara duygusal bir anlam yüklemediğini söylüyor. Üstünde bir şey beğendiğinde rahat bir şekilde eski sevgilimin diyor.
Neyi düşündün be?
Yani şöyle.
Ama şimdi böyle düşünerek ilerleyemeyiz. <laughs> Böyle o.
Yani şöyle pratik değeri olan bir şey. Yani kullanım değeri var sonuçta. Gerçekten duygusal bir anlam yüklemiyorsa kullanılabilir yani.
Evlen kanka mı diyorsun?
Mesela.
Abi başka kazak mı yok? Başka kalem mi yok?
Hadi bakayım.
Atma. <laughs>
Dyson'ı atmıyorsan ben evlenirim o zaman yani.
Dyson'ı atmam, Dyson'ı satarım, aynısıyla yeni Dyson alırım. Ben almış olayım.
Nereden
Gibi bir yerden. Teşekkürler. <laughs>
Bugün ne alkış topluyorsun sürekli yani. Hoşuma gitmedi bu durum. Hoşuma gitmedi bu durum.
Eski sevgili, düşünsene mesela evdesin, bir yerden bir şey çıkıyor, bir kazağını beğendin. Ay aşkım ben alıp giyeyim mi diyorsun, diyor ki eski sevgilimin. Tadın kaçmaz mı? Ben muhtemelen o eşyaları ondan gizli gizli atardım zaten.
Bu satmaz mıydın?
<laughs> Satardım.
<laughs>
Yok yok olmaz.
Tamam. Ben çok yani sarı bir cevap vermek istiyorum buna.
Öyle bir kartımız yok.
Şöyle yapılır.
Şu
Alırsın yenilerini.
Hı.
Dersin ki aşkım bak çok güzellerini buldum.
Heh.
Onları da bağışlarsın kullanılabilir durumdaysa. Herkes hayatına devam eder.
Doğru, doğru, doğru.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Evet. Evet, sıradaki soruya geçelim o zaman.
Ee, çok hoşlandığın, tarzına, ilgi alanlarına hayran olduğun bir sevgilin var. <laughs> Başka bir stalk macerası sonucunda da eski sevgilini buluyorsun.
Bir cümle baştan alabilir misin?
Tamam.
Çok pardon.
Ee, başka bir stalk macerası sonucunda da eski sevgilisini buluyorsun bu kişinin. Ve anlıyorsun ki sevgilin bütün tarzını eski sevgilisinin tarzı üzerine kurmuş. Örneğin ne müzik seviyorsa sevgilin de seviyor. Bunu kendisine söylediğinde de çok uzun süre beraberdik. İlgi alanlarımın onunla beraber değişmesi normaldir.
Yok ya. Evlen.
Mesela, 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 mesela. Abi şu çok e, mantıksız. Mesela tamam insanlar birbirlerinden etkilenirler, tamam mı?
Evet.
Birbirlerine benzerler. Hele işte sevgililik gibi çok yoğun bir paylaşımın söz konusu olduğu bir ilişkide insanlar birbirlerinden tabii ki etkilenecek ve birbirine benzeyecek.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi böyle bir durumda diyelim ki sevgilimden ayrıldım. Bu yüzden ben mesela Uzi'ye küser miyim?
Uzi'ye küsme tabii de yani bütün zevkleri aynı diyor, her şey ortak diyor. Bir kere şeyden kötü hissederim kendimi. Ya bunlar birbirlerine tam matchler. Ya ben o kadar değilim. Bir, buradan kötü hissederim. İki, şimdi mesela ortak zevklerin olabilir tabii ki ama atıyorum böyle bir, bir şarkıcıyı, bir, bir şarkıyı çok seviyorsundur. Onu her dinlediğinde aklıma o geliyor mu acaba diye düşünürüm. Ve mesela eski sevgilim Bayhan'ın Vurdum Duymaz şarkısını çok severdi.
Hmm, böyle bir... Vurdum değmez.
Ha, ne zaman dinlesem aklıma gelir. Böyle böyle.
Eyvallah.
Ama ya ayrılınmaz, evet.
Eyvallah. Ayrılınmaz ya, ayrılınmaz yani.
Ayrılınmaz.
Sen mesela Bayhan'a küstün mü?
Bilemedim. Bayhan'a küsmedim de her gün de açıp dinlemiyorum.
Anladım, anladım.
O varken her gün dinliyordum.
Anladım. Peki tamam, teşekkürler.
Gibi. Rica ederim, rica ederim.
Sevgilinizle ayrıldınız. İkiniz de ayrı ayrı ilişkiler yapıyorsunuz.
Tamam.
Araya başka insanlar giriyor. <laughs> Ezberledim.
Tamam.
Araya başka insanlar giriyor. Daha sonra ama siz birbirinizi özlediğinizi anlayınca dönüyorsunuz birbirinize. Çok güzel gidiyor. Ay. Her şey çok güzel gidiyor. Ama daha sonradan öğreniyorsunuz ki sizden önceki, yani aradaki ilişkilerinizde sizi kötülemiş. Ne yaparsınız?
Namım yürümüş derim.
O.
Ve size diyor ki ona karşı gelemezdim. O an sevgilim oydu.
Oo. Şimdi burada şuna bakarım. Ben de geri barıştığında onun hakkında nasıl konuşuyor? Bir kere şey garip değil mi? Ama benden sonra başka biriyle görüşüyor, takılıyor veya sevgili oluyor. Beni anlatması uzun uzun detaylı bir şekilde.
Evet yani çok...
Doğru. Ama ne bileyim kötülemesi bilemedim. Bir tadım kaçardı benim ya. Ben bundan ayrılırdım galiba.
Ben de ayrılırdım ya.
Ayrılır mıydın?
Ayrılırdım.
Aa, ilginç.
Ayrılırdım. Ama bir yandan makyavelist bir yaklaşım yani es yani sevgilim oydu o yüzden dedim.
Nasıl yani?
Hani zafere giden yolda her şey mübahtır sonuçta, anladın mı? <laughs>
Yok yok, kötülemesine gerek yok. Anlatabilir, şöyle bir ilişkim vardı, şu zaman bitti falan filan ama kötülemesine hiç gerek yok.
Doğru söylüyorsun.
Yok, ben bundan ayrılırım.
Hatta geçen ay üç tanesini üç farklı şehirde ziyaret ettim. Beni, beni mağarama geri...
Beni buradan Manisa'ya.
Manisa'yı söylemiyoruz kanka.
Pardon.
<laughs>
Etkilenirdim yani.
Kanka nerede bir vandallık? Nerede bir böyle toplumun zararına bir şey? Çok hoşuna gidiyor yani, anlamıyorum.
Ama on beş yaşındasın, etkilenirsin.
Yani işte İzmirli kız abi yani.
Pardon. Uçtun havadasın balonla. Lan şu an eski sevgilimin parasıyla uçuyorum.
Eski sevgilimle ayrıldıktan sonra rastgele şekilde onun Instagram hesabının şifresini bulup hesabına girdim.
Rastgele.
Bence bu dörtlü bir süre uzak dursunlar.
Uzak dursun. Her bir şey yapmayın.
Yani bir süre evet, evet, evet.
Kimse kimsenin Instagram'ına girmesin.
Bir kafa toplayın abi. Biz ne yapıyoruz deyin.
Şu an evliler ve çocukları var.
Oo.